Merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? Hayırlı uğurlu olsun.
Milletime ve Cumhuriyetime seve seve hayatımı feda edeceğime, namusum üzerine, and içerim.
Bugün burada sadece bir tören değil, bir millete verilen söze, bin yıllık sadakate, bu toprakların dualarıyla büyümüş bir yemine şahitlik etmek için toplandık. Bu yemin bir askerin devletine, bayrağına ve milletine bağlılığını ilan etmesinden çok daha fazladır. Bu yemin bir neslin ecdadına verdiği sözdür. Bu yemin bayrağı yere düşürmeme, ezanı susturmama, milleti bölmeme kararlılığıdır. Allah bu aziz millete, Allah bu aziz millete ezansız, bayraksız ve vatansız bırakmasın. Sancağımız ve bayrağımız göklerden inmesin. Milletimizin başı daima dik, kalbi daima bir ve sevgiyle dolsun.